Takıldığımız yerde tekrar bakarız. Tekrar hani nereden nasıl yapıyorsunuz? Hem sesli anlatım daha iyi oluyor.
Record yapıyorum hocam. O şey videoyu ben yüklerim bir yere. Oradan da linkini paylaşırım. Direkt hani takıldığınızda izleyebilirsiniz onu da.
Yani en güzel olur.
Tamam. Teşekkürler.
Şu an bekleyelim mi? Gelecek arkadaş on kişiyiz galiba.
Sen nasıl dersen öyle olsun canım benim.
Teşekkür ediyorum ama özledim ya. Yani şöyle oturup okulda bir çay sohbet hakikaten
Bir mukabele. Bir mukabele.
arıyor. Neyse ben devam edeyim isterseniz hocalarım.
Aynen hocam, videoyu atacaksınız ya zaten, oradan devam ederiz inşallah.
Ve tekrar paylaşım ekranını dönüyorum. Hatta şuraları da birazdan açıkladıktan sonra ekran görüntüsü şeklinde de paylaşırım. Şimdi İsmail Hocam iyi hatırlattı. Profil kısmı ile ilgili size bilgi verdim. Bakın profil kısmında müdür beyin o gün sizden istediği aslında personal meeting I D buydu. Sabitleri bu. İsterseniz siz oturum açarken birazdan hemen oturumu nasıl oluşturacağınızı anlatacağım. Orada bunu seçebiliyorsunuz. Yani bu değişmesin, bu sabit kalsın diyebiliyorsunuz. Şu da sizin sabit Zoom adresiniz, linkiniz yani. Bakın şuradaki meeting I D burada geçerli ve şuraya da şifreyi otomatik atıyor. Öyle de bir durum var. Eğer yükseltmek isterseniz şuradan upgrade'e tıklıyorsunuz. Zaman dilimini ayarlayın dedik. Maalesef dilde Türkçe desteği hala yok. Ee, yapacağız falan diyorlar. Biz yazıştık. Bilmiyorum ne zaman yaparlar. Şu kısımlarla ilgili de çok şeye gerek yok. Sadece şunu söyleyeyim bir de Google'la açarsanız Zoom'u bakın yukarıda e, Translate seçeneği geliyor ya da sayfanın üstünde sağ tıklayıp Türkçe'ye çevir dediğinizde dikkat edin şuraların tamamı zaten Türkçe'ye dönüşüyor. Görüyor musunuz sayın hocalarım? Biraz böyle abuk subuk bir çevirisi var ama e, ya en azından şeyi e, burada neyin olup bittiğini anlamanız açısından bilgi verebilir. Bunu da özellikle söylemiş olayım. Tekrar ben İngilizceye dönüyorum. Şimdi bir oturum açacaksınız. Öğrencilerinizle ders planlıyorsunuz. Planlama şöyle meeting kısmından yapılıyor. Şöyle meeting'e tıklıyoruz. Şuraya meetinginizle ilgili ismi veriyorsunuz. İşte on bir C matematik dersi. Description kısmına, açıklama kısmına ben genelde şeyi yazıyorum. Yani yirmi sekiz sıfır dokuz iki bin yirmi saat yirmi birde toplantı başlıyor gibi. Bazen çocuklar bunu da ıskalayabiliyor. Toplantının tarihini buradan belirliyorsunuz hocam. İleri tarihli istediğiniz kadar toplantı açabilirsiniz. Zoom'un sizi kısıtladığı tek şey kırk dakikayla kısıtlıyor.
kırk dakika yüz kişiyle kısıtlıyor. Ama size şunu demiyor. Günde bir tane oturum açabilirsiniz demiyor. Yani kırk dakika on ikide başlayacak şekilde bir tane açtınız. on üçte başlayacak şekilde bir daha açabilirsiniz. Saati buradan ayarlıyorsunuz. Geçen çok ilginç bir soru geldi. Hocam dedi yirmi iki otuz değildi. Örnek veriyorum. yirmi iki otuz beşte açmak istiyorsunuz. Klavyeden yazdığınızda kabul etmiyor. Bakın sayın hocalarım. Enter'a basarsanız kabul ediyor. Şimdi şunu yaptığınızda örnek veriyorum kırk üç dediniz. Şuraya bir yere tıkladığınızda falan kabul etmiyor. Dikkat edin. Şöyle değiştireyim, tekrar yazayım. Boşluğa tıkladınız, bakın kabul etmiyor. Ama yazın kırk üç deyin, Enter'a basın, Enter'a bastığınızda kabul ediyor. Dolayısıyla hani illa bizi burada verdiği yarım saatlik zaman dilimlerini kullanacağız diye bir şart yok. on ikide başladınız, on iki kırkta bitti oturumunuz. on iki kırk beş için hemen buradan bir meeting daha planlayabilirsiniz. Buraya da özellikle bilmenizi istiyorum. İşte saat dilimi olarak İstanbul'u kullansın. İşte şurada personal meeting derseniz hep bu meeting'i kullanabilirsiniz. Bu biraz önce size söylediğim profildeki sabit meeting I D'niz. E B A'da e, hani siz canlı ders tanımlayabiliyorsunuz ya. Oralarda da bu işe yarıyor. Şu alt tarafta password kısmını kendiniz belirleyebiliyorsunuz. Waiting room'u bakın. Açık mı kapalı mı bunu burada belirleyebiliyorsunuz. Toplantıya girişte e, host'un videosu kamerası açık olsun. İşte katılımcıların açık kapalı olsun buradan. Bakın planladığım toplantıyı enable join before host derseniz sizin toplantıyı açmanızı beklemeden katılımcılar I D ve şifreye sahipler, buradan girebilirler. Kapatıyorum bunu. Katılımcıların mikrofonları kapalı olsun mu? Bunu seçiyorsunuz. İsmail Hocam'ın belirttiği nokta. Toplantıyı kaydetmek istiyorsanız sayın hocalarım şuraya check koymanız gerekiyor. Check koyduğunuzda diyor ki otomatikli toplantı otomatik olarak sizin bilgisayarınıza kaydedilecek diyor. Dedim ya oturumu kapattıktan sonra sizin toplantı videonuz direkt bilgisayarınıza indirilmeye başlanır. Oturumu böyle planladıktan sonra save diyorsunuz. Save dedikten sonra şurayı görüyorsunuzdur herhalde. Copy invite diyor. Görüyor musunuz hocalarım? Tıklayın. Şu pencere açılıyor. İsterseniz copy meeting invitation deyip bakın kopyaladım. Hatta size hemen chatbox'tan Gönderiyorum. Bakın bu şekilde gönderilebiliyor. İlla böyle kopyalamak zorunda değilsiniz. Örnek veriyorum. Sadece şu kısmı gelip seçtiniz, kopyala dediniz. Tıklayıp sadece bu kısmı da gönderebilirsiniz. Ve bu şekilde istediğiniz kadar meetingi planlayabilirsiniz. Bu meetinglerde bakın meetings'e tekrar tıklayın. Şuraya düşüyor, görüyor musunuz? Bu meetingi başlatmak istediğinizde de geliyorsunuz karşısına start'ı tıkladığınızda meetingi başlatabiliyorsunuz. Anlık toplantı yapmak isterseniz de şuradaki host meeting kısmını kullanıyoruz. Annotate'le orayı göstereyim. Şuradaki host meeting'i e, kullanıyoruz. Bakın üzerine geldiniz. With video on, video off, screen share only. Sadece ekran paylaşımlı olarak üç seçenek sunuyor. Buradan da direkt tıklayıp e, hiç planlama yapmadan anlık toplantı açabiliyorsunuz. Hani daha önceden planlamadınız, aniden bir toplantı yapmak istediniz. Buradan da bu şekilde açabiliyorsunuz. Buraya yönelik soru varsa onu alayım, yoksa devam edeyim. Var mı hocalarım soru?
Yok hocam, şimdilik anladık.
O zaman hemen biraz daha hızlandırmak için tekrar mecburen sunuya dönüyorum. Annotate'i falan görmeniz için. Şimdi biraz önce e, hocamız sormuştu. Adnan hocamdı galiba. P D F'i paylaşıyoruz diye.
Evet hocam.
Şimdi ben şöyle yapayım size bundan önce.
Mobil uygulama kullanıyorum hocam.
Mobilde göremeyebilirsiniz hocam. Şu an hocalarım ekran paylaşım yetkisi verdim size. Bir şey paylaşmayın ama ortadaki share screen bir kere tıklar mısınız? Karşınıza pencere çıkacak. Aygül hocam paylaşmasaydınız keşke. Sadece tıklayın. Share screen penceresi açıldı ya pop-up şeklinde.
Hı hı.
Bu pencere üzerinden size hızlıca bilgi vereyim.
Evet. Hı hı.
Yukarıda solda screen diyor. Görüyor musunuz hocalarım? Screen'i seçip de share derseniz siz işte tarayıcıyı açtınız, tarayıcı görünür karşı tarafta. Tarayıcıyı küçülttünüz, Word belgesi açtınız, Word belgesi görünür. Yani bilgisayarınızın ekranında siz ne görüyorsanız karşı tarafta onu görür.
Eğer ki işte açık olan uygulamaları da bu pencere altında görüyorsunuz. Örnek veriyorum, işte hocam dedi P D F dedi. P D F'inizi ne yaptınız? Açtınız diyelim. Sadece P D F'i seçerseniz de kullanıcılar, katılımcılar sadece sizin paylaştığınız o P D F'i görür. Onun haricinde işte videoya geçtiniz diyelim. Videoya geçtiğiniz zaman videoyu görmeyecektir karşı taraf. Bu kısım önemli. İşte video paylaşımı demişken hemen şunu da belirteyim. Alt tarafta sol alta bakarsanız Share Computer Sound diye bir çek işareti var. Eğer bunu çeklemezseniz video, görüntü gidiyor karşı tarafa gösteriliyor ama sesi duymuyorlar. Yani özellikle işte tarih dersinde falan video paylaşırken buraya dikkat edin. Bir yanındaki seçenek whiteboard seçeneği, beyaz tahta seçeneği. Buradan whiteboard'a tıklayıp gördüğünüz gibi beyaz zemin üzerinde çalışma yapabiliyorsunuz. Direkt annotate aktif hale geliyor. İşte text yazıyorsunuz. Ne bileyim işte şekil çizmek istiyorsunuz. Şekil çizebiliyorsunuz. Silebiliyorsunuz. Bildiğiniz beyaz tahta olarak bu alanı kullanabiliyorsunuz. Stop sharing diyeyim.
Gökhan Hocam.
Efendim hocam.
Hocam, e, Handan Hocam herhalde şunu merak etti. O mobil uygulamada işte P D F uygulaması yüklenmeden açılmıyor, sorunlar yaşanıyor. Bunun bir çözümü var mı herhalde? Onu merak etti değil mi Handan Hocam?
Ee, aslında şunu merak ettim tam olarak. Yüklediğim halde bugün e, başaramadım. Yüklenmiş olan P D F'i bu ekran paylaşımından nasıl aktarabilirim? Çok basit aslında ama benim için biraz zordu.
Hemen göstereyim hocam. Bir tane P D F açalım. Şöyle bir P D F var. Ben bunu açtım. Share screen diyorum hocam. Benim P D F'im şurada görünüyor. Ben şöyle bir şey yapayım. Bir saniye. Hemen bir...
Yani screen, e, screen dediğimde ben de, gerçi şu an siz de mi görürsünüz?
Siz
E, Handan Hocam bir şey sorabilir miyim?
Ee,
görebiliyorsunuz Handan hocam şu an. Share screen'e tıklayın.
tıkladım, izin ver dedi.
Evet.
Karşıma şöyle bir şey çıktı. Ee, serbest pencereler, işte E B A, Facebook, fotoğraflar, Instagram, Messenger.
Serbest pencereleri seçin hocam.
Ee, nasıl anlamadım hocam?
Serbest pencereleri seçin hocam.
Tamam, serbest pencereler kendisi açıldı zaten.
Tamam.
Burada e, telefonumdaki çeşitli uygulamalar e, göründü.
En üstteki seçenek screen seçeneği değil mi hocam?
E bak hocam şu an e, screen yok. Ekranımda sadece serbest pencereler var. Alt tarafta da sıralanmış Duo, E B A, Facebook, fotoğraflar, Instagram, Messenger, Opera, Telegram gibi sıralanmış durumda.
Sen bilgisayardan bahsediyorsun değil mi Handan Hocam?
Yok şey,
Hayır hayır, mobil.
Telefon mobilden istiyor hocam.
mobilden bağlanmıştı hocam.
Mobil.
Hocam iki dakikanızı rica ediyorum. Zaten zamanımız var şu an. Normalde çok kullanmıyoruz hocam. Yani öğretmen olarak biz tutup da ha, şu anlamda etkili oluyor mu? Oluyor. Hani tablet üstünde çizim yapabiliyoruz ya.
Ben e, kitabı P D F olarak indirdim hocam. Dersine girdiğim, e, girdiğim dersin kitabını. Onu paylaşmak istedim. Öğrencilerde de kitap olmadığı için.
Çok özür diliyorum hocam. Siz, sizin, siz konuşurken ben de bir yandan mobilden giriyorum onu göstermek için.
Vallahi zamanını aldım arkadaşların ama kusura bakmasınlar.
Yok
Yok.
Yok yok hocam, hepimiz ortak yaşanabilecek durumlar yani.
estağfurullah hocam.
O yüzden önemli biraz.
Ne demek yani, bu hepimiz için gerekli zaten. Gerektiğinde biz de kullanacağız bu özelliği.
Hocam ben e, bugün şey yaptım. E, aynı telefondan girmek zorunda kaldım. Duyuyorsunuz değil mi?
Duyuyoruz hocam.
Hı hı.
Ha. Telefondan girmek zorunda kaldım. İlk bir tane derste dediğiniz gibi o P D F'yi açamadım. Hatta benim daha doğrusu sunuydu. Sonraki derste hazırlıklı olayım diye biraz erken girdim. E, Google Drive'a attım önce P D F. E, daha sonra işte Google Drive'dan bu e, screen'den, screen bölümünden e, Google Drive'a girdim.
Hmm.
Orada izin ver, izin ver. Sonra e, şeyi buldum, P D F'yi bulup açtım. Böyle paylaşabildim.
Hmm, o şekilde olabilir, evet.
Uzun oldu ama yani önceden şey yaptım, Google Drive'a.
O denenebilir hocam. Onu düşünemedim hiç.
Ya benimki daha pro- benim şey daha problem. Benim Net Plus var işte, ucuz mudur internet gücüm? dokuzuncu sınıflarda çok öğrenci girdiği zaman dışarı atıyor. Şey
Hüseyin hocam şu Red Plus'ın reklamını yapa yapa var ya.
Böyle şöyle şu an hocam bakın ben kamerayı açayım göstereyim.
Plus reklam atıyor.
Benim kamerada görülüyor mu? Şu an ekran paylaşımını bilgisayar şey cep telefonu üstünden yaptım. Bakın P D F'i açtım.
Hı hı.
Şu an P D F'teyiz yani öyle söyleyeyim size. Bakın sayfaları çeviriyorum. Yaparken nasıl yaptım? Hemen bir paylaşımı durdurayım.
Heh, o kısım. <laughs>
Stop sharing. Hocam share'a tıkladım.
Açılan menü ben de şu şekilde çok görüleceğini düşünmüyorum ama OneDrive, Google Drive, Box, Photo, Document, Web U R L falan diyor, devam gidiyor.
Tamam. Aynen.
Gökhan Hocam ekran görüntüsünü alıp atar mısınız?
Aynen hocam.
Ekran görüntüsünü alıp, fotoğraf alıp.
Bir saniye.
WhatsApp atarsanız. WhatsApp atarsanız en azından.
Böyle ekran görüntüsünü alayım. Toplantı bitince atayım olmazsa.
Tamam hocam.
Şurada hocam benim size söylediğim en altta bakın bende screen diyor.
Evet, bende de aynen. Onun altında da bir seçenek var da.
Screen seçtiğimde hocam direkt pencerede diyor ki izin verecek misin? Ver dedim. Şu an bakın benim ekranımda açık olan şeyleri görebiliyorsunuz siz.
Hı hı.
İşte dosyalara girelim. Şöyle diyeyim.
İndirilenler.
Aç diyeyim. Bakın şuradan P D F açıldı hocam. Üzerinde istediğim gibi gösterebiliyorum.
Anladım ama işte ben bir, bir yerden sonra ilerleyemedim galiba.
Yani e, iki seçeneğiniz var. Birazdan ekran görüntüsünü iPhone kullanmıyorsunuz değil mi hocam?
Yok hocam, Oppo telefonum.
Ee, bilmiyorum. Şu an ben de Android kullanıyorum. iPhone'larda çünkü engel oluyor. Bazı şeylere izin vermiyor.
iOS'tan kaynaklı o herhalde, değil mi?
Aynen iOS'tan kaynaklı bir durum.
Evet hocam.
Ama dediğim gibi yani istediğim gibi ben buradan şey yapabiliyorum. İstediğim belgeyi paylaşabiliyorum, öyle söyleyeyim. Pencereyi gönderirim hocam.
Tamam hocam, teşekkür ederim.
Re- ekran resmini gönderirim ben birazdan.
Tamam. Tamam, teşekkür ederim, sağ olun.
Ben döneyim mi sunu üzerinden yine devam edeyim. Şu alt tarafları da bir açıklayayım. Ondan sonra soruları alırız. Toparlamaya çalışayım. Whiteboard kısmı da bu şekildeydi sayın hocalarım. Yani ekranı paylaşım yaptığınızda. Ee, yine isterseniz ekranı tam paylaşmayın ama share screen'e basın. Share screen o penceresi bir açılsın. Hemen şurada şu an basic penceresiyle ilgili bahsettim. Bir yanında advanced var. Bakın burada music or computer sound only diyor. Arka planda sadece müzik e, paylaşmak, müziği çalmak istiyorsanız direkt bunu seçip share demeniz yeterli. Sizin bilgisayarınızda açtığınız müzik diğer, direkt arka tarafta görüntüleniyor.
İkinci seçenekte Content Second Camera diyor. Eğer ikinci bir doküman kameranız falan varsa sayın hocalarım, eğer bağlıysa direkt onu açıp ondan da görüntü aktarabiliyorsunuz buraya. Son seçenekte Files kısmı var. İşte dediğim gibi Google Drive'daki, OneDrive'daki, Dropbox'taki herhangi bir dosyayı da share yapabiliyorsunuz buradan. Diyeyim ben sunuya tekrar döneyim. Size bahsettiğim pencere bu pencereydi işte sayın hocam. Özellikle görün istedim o pencereleri. Şuradan spotlight yaparak göstereyim. Şu sizin whiteboard'unuzun açılmasını sağlar. Şimdi eğer ben bilgisayarımda hangi pencereyi açarsam o görünsün çocuklara diyorsanız da screen olan seçeneği seçin. Hangi pencere aktif olursa direkt onu gösterir. Yok sadece işte benim e, ne bileyim şuradaki P D F'im görünsün diyorsanız bu pencereyi seçiyorsunuz, share diyorsunuz. Bir video paylaşacaksanız videonun sesinin gitmesi için de şuradaki çek işaretini seçmeniz gerekiyor paylaşmadan. Videoyu seçiyorsunuz. Buradan da Share Computer diyorsunuz. Advanced seçeneğimiz mevcut. Advanced dediğimde bir sonraki seçenek sayın hocalarım şurası. Bir sonraki de işte Google Drive'dan falan dosyayı direkt paylaşmak isterseniz o da buradaki Files kısmından.
Hocam, Handan Hocam'ın çözümü orası olabilir dediğiniz gibi.
Handan hocam cepten giriyor şimdi. Cepten girdiğinde şu an buradan gönderebilir miyim? Okulun WhatsApp grubuna göndereyim ya da direkt bakayım buradan, hatta onu da bir denemiş olalım diyeceğim ama toplantıdan çıkmışız. Şöyle. Handan hocam şu an gönderdiğim ekran görüntüsü benim mobilden aldığım ekran görüntüsü.
Tamam hocam, WhatsApp'a gönderdiniz herhalde. Oradan bakarım.
Aynen öyle. Oradan bakarsınız.
Tamam.
Nerede kalmıştık? Çok mu geriye gittik? Şurası değil. Ha, şu kısımdaydık. Dediğim gibi Advanced kısmına geçince de eğer sadece müzik yayını yapmak istiyorsanız şuradan şu seçeneği seçmeniz yeterli. Doküman kamera bağlıysa bilgisayarınıza ikinci kamera olarak bunu seçip share derseniz doküman kameranın gösterdiği görüntüyü kullanabilirsiniz. Hani kitaptan falan çözüm yapacaksanız e, bununla ilgili örnekler var. Cep telefonunuzu bilgisayarınıza bağlıyorsunuz. Bunu ikinci kamera olarak kullanabilirsiniz. Onu deftere tutuyorsunuz ya da kitabı çözümü yapıp direkt öğrencilerle canlı canlı da paylaşmış olabiliyorsunuz.
Bir sonraki seçenek Files kısmı, dediğim gibi onu da direkt Google Drive'daki falan dokümanınızı paylaşabilirsiniz. Şimdi size gösteremediğim Annotate kısmı üst çubukta sayın hocalarım. Bakın Annotate'e tıkladığınızda şurası üst çubuk. Siz bir ekran paylaşımı yapmışsınız. Ekran paylaşımını durdurmak isterseniz ben çizimi alayım, oradan göstereyim. Paylaşımı durdurmak isterseniz stop sharing diyorsunuz. Paylaşımı durdurmayıp bekletmek istiyorsanız pause'ye basabilirsiniz. O ekran o haliyle kalır. Siz arka tarafta işinizi yine yapabilirsiniz. Annotate'e tıkladığınızda bakın şu P D F'i paylaştınız. Bunun üzerinde öğrencilere bir şeyler göstermek istiyorsunuz. İşte buradan gidilir demek istiyorsunuz. Bir çizim yapmak istiyorsunuz. Bunu yapmak için Annotate'e tıklıyorsunuz. Annotate pencereniz açılıyor. Şurada göz, gördüğünüz şekliyle. Şuradan mouse kontrolüne geçebiliyorsunuz. Nesneyi seçebiliyorsunuz. Text'e tıklayıp bir e, metin yazabiliyorsunuz. Draw'a tıklayıp işte bu şekilde serbest çizim, ok var içerisinde, e, kare var, dikdörtgen var. Bu şekilleri ekleyebiliyorsunuz. Etiketleyebiliyorsunuz. Spotlight dediği de işaretleme yapabiliyorsunuz. Onu da şöyle göstereyim size. İşte şu kısım önemli, bu kısım önemli demek için Spotlight. Eraser'la silebiliyorsunuz, rengi değiştirebiliyorsunuz, çiziminizin yaptığınız işlemi geri alabiliyor, ileri alabiliyorsunuz. Clear'a tıklayıp çizimlerin tamamını silebiliyorsunuz veya seçtiğinizi silebiliyorsunuz. İşte anlattınız. Bunu resim halinde kaydetmek istiyorsanız da Save'e tıklayıp anlatımınızla birlikte o kısmı kaydediyorsunuz. Kapatmak için de şu çarpıya basmanız yeterli olacaktır. Önemli, en çok kullandığınız seçeneklerden biri de bu oluyor çünkü. Devam ediyorum. İşte şurada pause'yi falan tekrar anlatmışız. Şu seçenekler alt taraftaki seçenekler aynı. Security kısmını anlatmıştım. Bakın şurada remote control diye bir seçenek var. Dedim ya size, ekran paylaşımı yaptınız. İşte soruyu ekrana yansıttınız. Öğrencilerinizden dediniz ki Ahmet hadi sen bu sorunun cevabını yaz.
Remote control deyip give mouse keyboard control to işte Ahmet katılımcı ikiye seçerseniz sizin ekran paylaşımınız var. Ahmet öğrenciniz buradan e, kendi klavyesinden yazacak, ekranda görülecek. Dolaylı olarak yani siz klavye ve fare kontrolünü Ahmet'e vermiş oluyorsunuz. Veya hani ya bu resimde göster diyebilirsiniz. İşte matematik sorusu çözüyor olabilir. Örnek veriyorum, onu çözmesini isteyebilirsiniz. Ee, bu kısmı kullanıyorsunuz. Burada sadece tek bir problem var. Çocuğa yetkiyi veriyorsunuz. Çocuktan devralmada bazen çocuk e, bunu başaramayabiliyor. Öyle bir sıkıntıyla karşılaşabilirsiniz. Son kısımda mor kısmı. Şu an ben ekran paylaşımı yaptığımda, e, şu an mesela benim ekranımda sadece Handan hocamın görüntüsü var. Onun haricinde ben bir şey görmüyorum. Ama chatte yazılanı görmek için burada mora geliyorum, chat'e tıklıyorum. Chat box'ta açılıyor. Kaydı başlatabiliyorum, durdurabiliyorum buradan. Ekran paylaşımı sırasındaki menüden bahsediyorum. Toplantının infosunu, bilgilerini alabiliyorsunuz. Meeting I D'dir, meeting şifredir, bu bilgileri alabiliyorsunuz. İşte şu ekranı karalıyorlar dememin sebebi oydu.
Evet hocam.
Şimdi şu an hocam herkes bir annotate'e tıklayabilir mi yukarıdan?
Gökhan hocam işte o öğrencilerin sürekli karıştığı ekran orası. Onu
Şu an sizde İsmail Hocam annotate açık değil mi?
yazıyorlar.
Açılıyor yani. Disable değil çünkü ben. Açık sizde. Annotate'den bir tıklayıp bir çizim yapar mısınız? Son on dakika. Bakın şu an çizim yapıyor. Ee, ben burada more seçeneğinde disable yapmadığım için, bakın şurada disable others'ı, annotate for others'ı disable yapmadığım için ben öğretmenim ekran paylaşımında çizim yaparken öğrenci de yapabiliyor. Bu istediğimiz bir durum değil. Geçen de bununla ilgili bir soru geldi. Diyor ki peki diyor ben ekranda çizim yapanın kim olduğunu görebilir miyim? Bakın hide names for annotator'a e, check koyarsanız göremiyorsunuz.
Evet.
Pardon, görüyorsunuz mu? Şu an ben niye göremiyorum o
Göremiyorsunuz.
Çek yaparsak görürüz, yapmazsak göremeyiz diye biliyorum.
zaman? Bir saniye abla. Benim ekran gitti. Heh. Ha, e, tıklamanız gerekiyor.
Kim karaladı bu ekranı?
Tıkladığınız zaman bakın show diyorum ben. Şimdi ekranda annotate'de çizim yapar mısınız?
Bakın Hüseyin Ulu, Handan Çıtık. Biliyor musunuz?
Yakalandık eyvah.
Kimin yaptığını da böyle tespit edebilirsiniz.
Evet.
Bilmiyorum. Hocanın biri bayağı bir kafaya takmış onu. Diyor ki kim yapıyor, ben bunu nasıl tespit edeceğim? Bu şekilde görebiliyorsunuz. Şimdi show görünür kısımda görünürdeyken buraya hide names of annotator diye görünüyor. Şimdi buna tıklamış olsanız bu sefer show e, annotators e, diye gösteriyor. Ben, ben en iyisi hocanın durumuna düşmeden disable participant annotation diyeyim. Kimse bir şey çizemesin.
Hüseyin'den kurtar bizi.
Hüseyin Hüseyin arkadan çalışacak gibi.
<laughs> Çok sevdi orayı.
Diğer seçenekler çok da aman aman elzem seçenekler değil hocalarım. Yani e, görünsün mü kontroller siz toplantı yaparken, paylaşım yaparken bilgisayar sesi aktarılsın mı? Veya paylaşım yaptığınızda video kliplerde e, ekranı e, özellikle ona göre maksimize etsin mi, optimize etsin mi? Bunu belirlemiş oluyorsunuz diyeyim. Tamamlayayım. Var mı sorunuz?
Teşekkür ederiz hocam.
Gökhan Bey, teşekkür ederim.
Teşekkür ediyoruz Gökhan Hocam.
O müdürüm siz de buradaymışsınız.
İyi akşamlar hepinize arkadaşlar.
Rica ederim.
İyi akşamlar Müdür Bey.
İyi akşamlar. İyi akşamlar hocam.
İyi akşamlar.
İyi akşamlar hocam.
İyi akşamlar.
Teşekkür ederiz.
Gerçekten faydalı bir şey.
Teşekkürler hocam, Gökhan hocam.
Bunu arada bir tekrar